Скажи, что не так, мама вылечит. Мама вылечи, мама, мама вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама вылечи, мама, мама вылечи. Я стал благим, прошу отучи. Мама вылечи, мама.
Kıza bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Böyle mi doğurur bütün güzel analar? Kıza bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Böyle mi?
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Burası bizim mahalle. He adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, soydum düştüm toruna, le soydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Ben alırım.
İlk kim seni seviyorum dedi? Sabahları kimin hazırlanması daha uzun sürer? Sabahları kim daha huysuz? Kim daha inatçı?
Hayatımda hiç hırsızlık yapmamıştım. Burada çalacağım aklıma geldi.
Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel.
Çünkü bir kızın kalbi her zaman babasına aitti. Babanın kalbi de kızına. Benim hiç kalbim olmadı.
Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu.
Çek tulumbayı, çek çek çek, yap şurayı, yap yap yap.
Orta. Vay.
Pişman olsun. İkimiz de bilemedik kıymetini. Aşk seni de beni de terk ediyor. Üzgünüm öpemedim ellerini.
Gül ki sevgilim gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana gel biraz.
Ya baksana, sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Seni sevmiyorum artık.
Bir daha söyle bakayım.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum.
Çünkü sırf güneş geceyi sevmedi diye ay doğmayı bırakmaz.
Ay, ne için yaşıyorum dünya? Bilerek kanıyorum dünya. Yalana yar bu değil mi
Gönül almaz gülüşün, ya işin ne senin, otur da beni düşün. Tamam tamam sustum, hadi dilimi de yuttum. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Adresini yazmadan muhtar imzayı ölümüne göze aldı. Ağzını paşasını görmüyor, gözüm görmüyor. Görmüyor, gözüm görmüyor.
Bambole.
Sevgilime gelsin özel özel. Aman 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 gitti de gelmesin, gebersin ölsün. Başkası var, paraları var.
Kılçık kaçmış bağzına, bir de baktım tarzına, ağla kara bahtına.
Sana ben ne sürprizler yaptım, dünyaları aldım, bir hediye çokmuş eyvallah. Şimdi kart limitin dolmuş, nakitin de yokmuş, sevgilisiz kal inşallah.
Bugün kime belli değil. Yaşamadım çocuksu günlerin hesabını.
Sana diyorum sarı, titrettin beni titrettin.
Bambaşka bir kalbi var ki benim için ömrümün en güzel hediyesi. Kadının ben olayım.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi.
Dilara yılan var! Yılan var! Aa! Çok korkuyor yılandan.
Sen de boş ver unut gidenleri. Hadi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Hadi marem çikolatam oyna kıvır kıvır salla. Hadi hadi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Hadi male çikolata.
Bak karşıdan geliyor yeşilim yeşilim. Bak karşıdan geliyor yeşilim yeşilim. Adamı öldürüyor yeşilim yeşilim.
Benden giden bana döner, aşkımı fark ettiğinde. Sen bu savaşı kaybettin, meydanı terk ettin.
Despacito, despacito, ram pam pam pam, tu que te quiere, su te quiere. Despacito, despacito, ram pam pam pam, tu que te quiere.
Bakın hiçbir etiket koymadan, hiçbir açıklama yazmadan, sadece ekrana boş boş bakarak, hiçbir şey yapmadan keşfete düşeceğim.
Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden.
I'm a motherfucker gentleman.
Yeah, you know I got you, yeah. You and you and I. So messed up, but we're doing just fine. Say you and you and I do too much, never satisfied. We don't see eye to eye. Gotta kill this love, but it's
Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölüm.
Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Alırım. Alırsın.
Benden giden bana döner, aşkımı fark ettiğinde. Sen bu savaşı kaybettin, meydanı terk ettin.
En egolunuz hanginiz? Birini öldürme ihtimaliniz olsa ilk önce kim birini öldürür? En cimriniz hanginiz? Okuldan hep kim kaçar?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Kızların hepsini çatlatacağım, yeni bir bomba patlatacağım. Kızların hepsini çatlatacağım, yeni bir bomba patlatacağım. Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Birileri...
Seni çok seviyorum.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım herkes.
Hikayede
Sıkı giyin artık. Ben yokum.
Yanan ben oldum. Benden çekiniyormuşsun, bana göre değil çıkıyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun.
Arkadaşlar uzun zamandır YouTube kanalıma yeni video gelmiyordu. Şimdi YouTube kanalıma yeni video yükledim. Kitapla ilgili sorduğunuz bütün soruların cevaplarını verdim. Kitapla ilgili bütün özel açıklamaları yaptım. Hemen YouTube kanalıma koşun, abone olun ve son video.
Hadi, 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 hayır, hayır.
Allah kahretsin.
Ama gidiyor. Gitmiyor, gitmiyor, düşecek, düşecek, düşecek.
Ya, bugün bileğimizden oldu.
Yanacak.
Güne açan çiçekler gibiyiz. Allah, Allah. Öyle saf sevgimiz. Yazgınla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı.
Çiçek mi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçek mi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Takısı.
Ne?
Efendim anne.
Ne yapıyorsunuz?
Abinle özgeçmişini dolduruyoruz. Fotoğrafı koyacağım.
Fotoğraf ne?
Şeye koyacağız işte.
Profile beraber olduğunuz bir dakika. Bunu mu koyacaksın profilinize?
Ha, olmaz mı?
Çiçek mi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçek mi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Takısı.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye uydum, kafayı taktım.
Her güzele koşma demedim mi? Her tatlı söze kanma demedim mi? Aldatır seni inanma demedim mi? Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Hadi.
Sevgilin var, sevgi gösterisi bir yere kadar. Göstere göstere bir hal oldum. Herkesin içinde sevgiye boğdum. Samaşalaşarlar, herkes seni izler. Ben diyorum ki yanımda sevdiğim.
Koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum.
İlk hangimiz gelecek? Başlıyor. Sen gidene kadar.
Hanimiş bunun karakteri? Aa, yok muymuş?
Burası bizim mahalle. He adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Bu bizi çekemeyenlere gelsin. Arkamdan yüzüme gelip arkamdan konuşanlara gelsin. Allah belasını versin. Hızlı.
İstemiyorum gelme, unuturum elbet.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen anne kıskançlıktan patlasın. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın.
Bu gece kalbimi evde bıraktım. Ruhumu artık şeytana sattım. Seni sevmekle büyük hata yaptım. Elveda tatlım. Bu gece kalbimi
Ben yollarında pervane, gökyüzüm sen. Ayı düşürür o gülüşün, tek sözüm gel. Kalbimde büyüsün, yaş gözümde, saçlarında düğümüm gelmedikçe.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.